Arkadaşlar bugün sizlerle beraber fish oynuyoruz ve be- birkaç arkadaşımı yanıma topladık. Bugün beraber Poseidon Rod alacağım. On... Şimdi onları sizi onlarla tanıştıracağım. Evet arkadaşlar, ilk adayımız Arel. Zaten önceki videolarımızdan bir tanesinde görmüştünüz. Saber göstermiştik size nasıl alacağımız. Diğeri ise Atilla. Atilla, kendini tanıtır mısın?
Var.
Kendinden bahseder misin Atilla?
Ee, Blox Fruits oynuyorum. Bir de yani bazen fiş kasmak.
Tamam.
Ben.
Diğer Diğer konuğumuz ise diğer konuğumuz ise arkadaşlar Yavuz.
Yani. Yani. Evet.
Kendinden bahseder misin Yavuz?
Oğlum.
Ee, on bir yaşındayım. Ee, Roblox oynuyorum. Bugün sizinle video çekeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün e, bana Poseidon Rod almayı deneyeceğiz. Yani bayağıdır bir fish oynamıyoruz.
Evet.
Hadi başlayalım. Ben şimdi tekne alıyorum.
Let's go. Aha.
Al.
Gelin beyler. Şunu alıyorum ya.
Şey, e, bu arada ben Northern Expedition'daki balığı alayım. Ben onu alabilirim.
Icebeard Shark mı?
Al.
Aç bir bak.
Hoppa. Lan.
Orada bir
Heh.
Atilla ama bize Mac lazım şu an.
Allah.
Ben seni Sun, Sandeel almaya götüreceğim.
Ya sekiz yüz
Oğlum benim sen yılım yeterliğinden fazla var.
Ne kadar var?
Bekle. Dur bakayım.
Tamam bir dakika, Atilla'yı Northern Expedition'a bırakalım.
ya
E, bırakın çünkü iki yüz bir tane Sandeel totem var ya.
oha.
Ee, Arel.
He.
Sen git tut bana şey, e, hani o antik adadaki Ginsu Shark var ya.
He.
O, biz Yavuz'la da bossları tutacağız. Siz onları tuttuktan sonra benim yanıma gelin. Icebeard Shark.
O.
Lego Pool.
Tamam.
Arkadaşlar Lego Pool'u başka zaman çekeceğiz. Lego Pool tanıtım yapacağız. Öyle planlıyoruz. Arkadaşlar grupla daha fazla video gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Şöyle Atilla işim.
Bu arada ben bazen öksürürüm ondan yani söylüyorum sadece.
Tam problem yok. Arkadaşlar istediğiniz oyun varsa bana ee, şeyden yazabilirsiniz. Yorumlardan.
Yorumlardan.
Evet. Evet Atilla, seni burada bırakalım. Hop, Allah.
Allah tekne uçtu.
Allah Allah. Evet arkadaşlar ufak bir kaza.
Allah Allah.
Oha oha oha. Ufak bir kaza yaşanmadı arkadaşlar. Bayağı büyük bir kaza yaşandı. Deliğin arasın.
Çok ufak.
Deliğin arasından geçtik.
Bravo.
Daha basma.
Neden? Ben
Anne sen oha derken Lego girmiş gibi çekti.
Evet, bug'a girdik.
Neden ya?
Beyler bug'a girdik. Gelin şuradan tekne alacağım.
Eee git
Tekne alacağım, gelin.
o şu eee drift. Ah.
İnşallah kasmam.
Neredesin be ya? Allah Allah.
Atilla, Arel, Arel nereye gidiyorsun I Q?
Arem nasıl bu kadar hızlı koşuyor?
A, krak, Kraken gereksiz.
Kraken, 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 Kraken.
İşe yaramıyor.
Bende var. Bende var.
Gereksiz. Zaten gereksiz.
Ha, gereksiz.
Poseidon Rod'da
Veil Migration.
Real was me.
Mobi yoktur diye düşüneyim. Neyse Poseidon Rod alacağız, hadi bakayım. La Arel basma diyorum, anlıyor musun kanka?
Yok.
Lan exit nerede? Exit'ı nasıl bulacağız?
Ne?
Exit mı?
Hı.
Allah.
Ha, exit of the
O problem.
Aa, orada orada yazıyor.
Exit of the expedition.
Şimdi Arem ne yapacak?
Arel'i antik adaya bırakacağız. O bana şey tutacak. Diğer bir tane şeyi. Biz seninle boss tutacağız Yavuz.
Tamam hadi bakalım.
Ya da Arel de acaba Arel, acaba Arel de mi bizle gelse?
Megalodon mu?
Hı? Arel sen de
Antika'da da bir şey tut, daha tutacaksak madem Antika'daki ne olacak yani?
Yavuz seni bıraksak olur mu? Çünkü Arel'de şey var, Sandeel. O Sandeel basacak. Yani benim yanımda Sandeel basan adam lazım.
Tamam.
Tamam.
Ben nerede tutacağım onu?
Şeyde, antikada.
İşte Antika'nın neresinde tutacaktım?
Beyler size
O hani hep tuttuğumuz yerde.
Beyler size bir şey söylemem lazım.
Ha, ne tutacağım?
Ben bayağı kasıyorum.
Ginsu şarkı.
Ginsu Shark. Legendary.
Ha, o sadece.
Aha, onu tutacağız. Sonra Whale Shark lazım. Great White Shark lazım. Great Hammerhead Shark, Shark lazım. Bir de Whale Shark lazım. Bir de Antik Megalodon lazım.
Allah.
Oo.
Avrupa alayım mı?
Aurora alma be, gereksiz şu an. Tutarız. Zaten de, zaten birimiz tutunca bana verecek.
Benden tutmak iste benden istediğiniz böyle küçük bir tane şey mi?
Ya bu e, Murat.
Aa, Lego Pop.
Murat şey şey e, nasıl deniyor ona?
No.
Mesela Megalodon tuttuk ha. Bir kere daha Megalodon gelmesin diye şey.
E, gelirse problem yok. Ne yapacağız?
E aldım balığı arkadaşlar.
Bir Megalodon nasıl tutacağız?
Aldım balığı.
Tamam arkadaşlar. E, Atilla hallettiğini sö- Atilla Ice Bear Shark mı tuttun?
Aa, Ice Beard mı? Aa, ben Glacial Sturgeon aldım. Allah, bu değil.
Ice Bear lazım abi. Allah!
Ice Beard mı?
Pat Arkadaşlar daha demin bombaladılar bizi.
Tamam mı?
Antik adaya giderken böyle şeyler oluyor. Arkadaşlar tekne çok kötü.
Ya beni oyundan attı.
Ana.
Allah.
Zaten sen benim yanımda takılmayacaksın mı?
Ben Ro sen zaten benim yanımda takılacaksın. Ya, problem yok, ben geleceğim Rosita.
Diyorum.
Yavuz seni burada bırakıyoruz.
Server shutdown diyorum.
Yavuz seni burada bırak.
Sen Murat bir kere daha ismini söylesene.
Ee, Ginsu Shark.
Allah
Tamam Ginsu Shark. Okey.
Allah.
Lan tekte Octopus geldi ya.
Arkadaşlar ekiple böyle daha fazla video çekmeyi planlıyoruz. Bayağıdır bir video atamıyorum. Çok fazla işim falan vardı. Ama bugün video geldi. Yani bu videoya bir on beş like atarsan sevinirim.
Oğlum ben şimdi söyleyeyim Murat.
<clears throat>
Bir şekilde.
mister Monday diye birisi tutmuş de Kraken'i.
Ben şeydeyim. Process.
Tam Rosita bastırıyorum ben.
Lan Frozen Colossal Squid tuttum ya.
Bu arada galiba bir tek Sandil'la şeyleri tutabileceğiz. Sandil Megalodon'u ya diğerleri çünkü beklemek gerekiyormuş.
Megalodonları mı?
Ama yine de basacağız biz herhalde.
Ee, şu an geldim en yukarıya.
Gözüm kaşındı dur.
Birisi Whale Migration alayım.
Oha!
Ama
Bu ne?
Yeni yeni bir tane boss da Arel atla hadi geldim o kadar.
Megalodon e, şey söyleyeyim, Megalodon ama e, Lego formu.
Megalodon mu?
Evet. Lego formu, Me- Megalodon Lego formu.
Başka video konusu, başka video konusu, başka video konusu.
Ye- yes! Aldım sanırsam.
Evet arkadaşlar galiba bir tanesini aldık.
İnşallah burada
Atilla aldığını söyledi.
Bakalım.
mitik aldım çünkü bayağı bakayım.
Bana şu şey çıkmıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Evet, Ice Beard, Ice Beard'ı aldım.
Arkadaşlar Ice Beard'ı aldık şu an. Ice Beard'ı aldık. Bir tanesi. Arkadaşlar bu video bayağı uzun olacak, haberiniz olsun. Çünkü bayağı tutmak çok. Ben şu görevleri kapatayım.
Lan Legendary geldi.
Bir bir patapim.
<laughs>
Oğlum.
Ya Donke, Donkes olmuş ya.
Ya bu da.
Beni oyundan attı. Ama iyiyim.
Ah be. Olsun. Hepsini bir tutalım, yapacağız artık.
Şey, Murat sen hangi balığı alacaksın dedin?
Şu an Megalodon tutmaya çalışıyoruz. Herhangi bir boss işte ne gelirse. Are bassana.
Tamam şey, e, bakın ben server e, server başka serverlara gideceğim.
Aa. Şey Murat sizin dediğiniz şey antik adamın şeyi. He tamam tamam anladım tamam tamam. Tamam o.
He, siz onu
Ben ben ee, şeyleri almaya çalışacağım. Ee, Orca, oha, Orca Migration. Tamam, bakayım var mı?
Arkadaşlar video A arkadaş hayır lazım değil de arkadaşlar video çok fazla uzun olursa part bir, part iki, part üç diye çekebilirim yani, onu bilin.
Orta lazım mı be?
Var.
Part ikide.
Tamam.
Bombardino Crocodilo.
Ya kasmak en kötü şey gerçekten.
Hadi ya, ne zaman gelecek?
Aa!
Adam sürekli spamlıyor şeyi ya. Ya orka geldi gele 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 orka geldi. Bundan.
Ben iki dakika kapatıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar iki dakika Arel aramızdan ayrılacak.
Ee, var mı bu serverda? Serverda yok. Var.
Ya Mosasaurus'un gerçek zamanı mı hacı ya?
<laughs> Aga be.
Bir de blık atacak. Oğlum Kolosal Squid daha zor lan Mosasaurus'tan.
Ne? Ya gerçekten.
Arkadaşlar e, bugünlük bizden bu kadar çünkü saat geç oldu. Saat onu geçti. Yani part ikide yarın gelecek. Bay bay.